Merhabalar. Bugün biraz her şeyin inanılmaz belirsiz olduğu şu gündemde biraz dertleşelim. Endişemizi, kaygılarımızı azaltmanın ve psikolojiyi sağlam tutmanın yollarını konuşalım istiyorum. Çünkü yani şu sıralar özellikle hayatımızda o kadar çok belirsizlik var ki yani seçimler yaklaşıyor, ne olacağı belli değil. Gündem her gün değişiyor, bir gün deprem oluyor, bir gün sel oluyor. Fiyatlar zaten aldı başını gidiyor falan yani o kadar çok belirsizlik var ki ülkede. Atıyorum mesela üniversitede okuyorsun, yurtta kalıyorsun. Pat boşaltın yurtları, okulları da kapattık. Artık uzaktan eğitime geçiyoruz denilebiliyor. Ya da kadına şiddeti önleyen yasa kaldırılsın diyen bir partinin bu isteği oy uğruna kabul edilebiliyor. Ve ülkede hiçbir şeyin garantisi yok. Yani insan hayatının bir değeri yok. Her an her şey olabilir gerçekten. Yani o yüzden de sanırsın hala avcı toplayıcı atalarımızın çağında böyle vahşi doğada falan yaşıyoruz. Onlar her an yırtıcı bir hayvanla ya da tehlikeli bir durumla karşılaşabilirdi. O yüzden de sürekli tetikte olmak durumundaydı. Önceden tahmin edemediği, öngöremediği bir tehlike ölümüne yol açabilirdi. O yüzden de hep bildiği yollardan gitmeye, bildiği meyveleri yemeye çalıştı. Belirsiz olandan kaçındı. Bu o zaman için bir hayatta kalma stratejisiydi. Zaman içerisinde şartlar değişti, teknoloji ilerledi, vahşi hayvanlarla aramıza bir mesafe koyduk. Kendimize sözde güvenli evler, güvenli şehirler inşa ettik. Kurallar, kanunlar koyduk ve bunlara uymayan tehlikeli insanları da hapishanelere koyduk. Peki rahatladık mı? Hayır. Neden? Çünkü belki artık vahşi doğada değiliz ama gerçekten hala öngöremediğimiz, yok artık bu da olmaz dediğimiz bir sürü şeyle karşılaşabiliyoruz. Şu son senelerde mesela yani yaşadıklarımızı şöyle bir düşünüyorum. Mesela bir gece ansızın köprüde tanklar, kapında polisler belirebilir. Biber gazına ne iyi gelir öğrenmen gerekebilir. Bir gün Çin'de bir adam hastalanabilir ve hayat durabilir, evlere kapanabilirsin, işinden olabilirsin. Ya da depreme dayanıklı diye satın aldığın evin başına yıkılabilir. Bakmayın bu yaşananları bir şekilde atlatıyoruz ama bunların hepsi çok yıpratıcı olaylar. Ama bunlardan daha yıpratıcı olan her şeyin giderek daha da belirsizleştiği, herhangi bir öngörüde bulunmanın zorlaştığı bir dönemde yaşıyor olmamız. Geçen gün bir arkadaşım diyor ki, bu arkadaşım bu arada İrem'dir, Mert'cim. Mert'in eşi olur kendisi.
Ha, bakayım ne demiş benimki.
<laughs> Geçen <laughs> ne demiş? Geçen gün bana diyor ki çok ama çok mutsuzum ya. Hiçbir şeyden keyif alamıyorum. Yani neyi düşüneceğimi şaşırdım. Ekonomiyi mi, siyaseti mi, depremi mi, kuraklığı mı, işimi mi, virüsleri mi, çocuğumun geleceğini mi? Yani hangi birini düşüneyim, hangisi için önlem alayım? Artık ben kafayı yiyeceğim ya falan dedi. Yani o kadar iyi anlıyorum ki onu. Mesela Dostoyevski'nin de şöyle bir sözü vardır. Belirsizlik en kötü ihtimalden daha acı vericidir demiştir kendisi. Ve yapılan araştırmalar da aslında onun bu dediğini ispatlıyor. Yale Üniversitesi'nde bir psikolog olan Emma Tanovic 45 gönüllüyle bir çalışma yapıyor.
Çalışmadaki gönüllülere bir bilgisayar oyunu oynatılıyor ve bu oyunda altlarında yılan saklı olan kayalar var ve katılımcılardan hangi kayanın altında yılan olduğunu tahmin etmeleri isteniyor. Eğer seçtikleri kayanın altından yılan çıkarsa da kendilerine küçük bir elektrik şoku verileceğini söylüyorlar. Katılımcılar oyunu oynadıkları sırada da böyle stres düzeyleri ölçülüyor. Hangi kayanın altında yılan olduğuna dair en ufak bir fikirleri yokken stres düzeyleri oldukça yüksek çıkıyor. Ama sonraki turda katılımcılara şu kayanın altında yılan olma ihtimali %100, bunun altında %50, bunun altında %0 falan gibi ihtimaller söyleniyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Katılımcılar elektroşok yiyeceklerinden emin oldukları %100'lük kayaya tıklarken şok yeme ihtimalinin daha düşük olduğu başka bir kayaya tıkladıklarında olduklarından daha sakinler. <laughs> Cümle biraz <laughs> karışık oldu. Yani şöyle, stres seviyeleri şok yiyeceklerinden emin olduklarında daha düşük. Demek ki Dostoyevski'nin dediği gibi belirsizliğin kendisi belirsizliğin sonucundan daha fazla strese sokuyor insanı. Hatta son dönemlerde bu astroloji çok popüler oldu biliyorsunuz. Ben astrolojinin bu kadar popüler olmasının nedenini de biraz bu belirsizliği gidermek ve stresimizi azaltmak istememize bağlıyorum. Yani birisi çıkıp seçimlerde şu olacak, bu sene İstanbul depremi olmaz, şu tarihler riskli, işte bu ay kendinizi şöyle hissedebilirsiniz falan dediğinde ister istemez böyle bir rahatlıyoruz. Benim bu astroloji konusunda kafam bayağı karışık bu arada. Yani inanmakla inanmamak arası bir yerdeyim. O yüzden 2 gün önce hayatımda ilk defa yıldız haritamı yorumlattım. Ve kafam hala karışık. <laughs> O yüzden şu sıra <laughs> astroloji konusunu araştırıyorum bayağı bir ve bundan da başka bir videoda bahsedeceğim. Neyse yani sonuç olarak biz belirsizliği ortadan kaldıramayacağımıza göre o zaman bu stresi yönetmeye çalışmamız gerekiyor. Ve hepimizin bu belirsizliğe tahammülü farklı. Yani bunu da kafamdan uydurmadım. Gerçekten psikolojide belirsizliğe tahammülsüzlük, intolerance to uncertainty diye bir şey var. Kimi insanın tahammülü daha yüksek, kimisininki daha düşük oluyor ve herkesin belirsizliğe verdiği tepki de bu tahammül seviyesine göre değişiyor. Şimdi izin verin bunu çizerek anlatmak istiyorum. O yüzden sizi şuradaki beyaz tahtaya alacağım. Evet, şimdi buna belirsizliğe verdiğimiz tepki grafiği diyelim. Bunu da başka bir videoda gördüm, çok beğendim, arakladım diyebiliriz. Şimdi grafiğin bu tarafında hiçbir önlem almayan, hiç hazırlık yapmayanlar var. Bu tarafında da aşırı, yani çok fazla hazırlık yapanlar, çok fazla önlem alanlar var. Grafiğin alt taraflarında belirsizlik karşısında sakinliğini koruyanlar, yani belki de belirsizliğe tahammülü daha yüksek olanlar. Üst kısmında da belirsiz durumlarda panikleyenler olsun. Şimdi şurada panikleyen ama hiçbir önlem almayan insanlar var. Far görmüş tavşan gibidir bu insanlar. Bir sorun olduğunu fark etmiştir ama o kadar paniklemiştir ki hiçbir önlem alamamıştır. Hiçbir hazırlık yapmaya vakti de olmamıştır ve far görmüş tavşanlara ne olduğunu herhalde hepiniz bilirsiniz. Bunlar elenecektir. <laughs> Burada da yeteri kadar hazırlık yapmamış ama son derece de sakin olanlar var şurada. Bunlara da vurdum duymazlar diyelim. Yani bu vurdum duymazlığın da birkaç sebebi olabilir. Ya durumu ciddiye almıyorsunuzdur, aman ya bir şey olmaz diyorsunuzdur. Ya da haber alma kaynaklarınız güvenli değildir. Olan bitenden pek haberiniz yoktur. Bunlar da işin ciddiyetini kavradıklarında iş işten geçmiştir ve sonuçları yine pek iyi olmayacaktır diyorum. Burada aşırı önlem alan panikler var. Bunlar da o kadar paniklemişlerdir ki yine sağlıklı düşünemezler ve aldıkları önlemlerin çoğu hiçbir işe yaramaz. Mesela pandemi döneminde marketlere koşup tuvalet kağıdı depolayan insanları da bu kısımda değerlendirebiliriz. Aç kaldıklarında o tuvalet kağıtlarını yiyemeyeceklerine göre bunların da sonunun çok iyi olacağını öngörmüyoruz. Ve son olarak şurası var. Burası böyle ne çok fazla hazırlık yapan ne de panikleyen, yani şuralarda bir yerlerde gezinen insanlar var ve işte hepimizin de buralarda gezinmesi gerekiyor. Yani temkinli olduğun, gerekli önlemleri aldığın ve elinden gelen her şeyi yapmış olmanın verdiği huzurla sakinlediğini koruduğun şu alanda olmaya çalışmamız gerekiyor hepimizin. Mesela hayatımızdaki belirsizliklere bir örnek verelim. Susuzluk. Bu sene malum çok fazla yağış olmadı. Yaz aylarında su kesintileri yaşayabiliriz gibi gözüküyor. Hani ne kadar sürer bu su kesintileri, bunu da bilemiyoruz. Şimdi bunun için bizim elimizden gelen nedir? Su israfı yapmamak, suyumuzu dikkatlice ve bilinçli bir şekilde kullanmak. Atıyorum su ısınana kadar akan suyu boşa harcamamak, bir kovaya akıtmak bir tasarruftur. Ben mesela çamaşır kurutma makinesinin haznesinde biriken suyu tuvalete dökmek yerine kovada biriktirip temizlikte kullanıyorum. Yani şimdi benim çamaşır kurutma makinemden çıkan suyla yaptığım birkaç kova su tasarrufu bizim susuzluk problemimizi çözer mi? Çözmez yani, moralinizi bozmak gibi olmasın ama dünyada su kaynaklarının yaklaşık %69'u tarımda, %19'u sanayide kullanıyor. Bizim kendimizce minik minik tasarruf etmeye çalıştığımız kısım sadece %12'lik bir kısmı oluşturuyor. Yani bu önlemlerle bu sorunu çözemeyiz. Hani su politikalarında ciddi değişiklikler yapılması, altyapı sistemlerinin buna göre düzenlenmesi falan gerekir. Ha o zaman da belki iklim değişikliğinin getirdiği sorunlarla baş etmek üzere uzun vadeli çözüm önerileri sunan bir partiye de oy verebiliriz. Ama iklim değişikliğine sıra gelene kadar bizim ekonomi derdimiz var, eğitim derdimiz var, insanca yaşamak gibi dertlerimiz var. Yani kalkıp iklim değişikliğinden bahseden bir partiye de kimse oy vermez herhalde bizim ülkemizde <laughs> diye düşünüyorum. Öyle bir vizyon sahibi olmak gibi bir lüksümüz yok çünkü şu anda. Neyse yani bizim elimizden gelen şey susuzluk sorunumuzu çözmeyecek olsa dahi en azından bizim endişe ve kaygımızı azaltır. Psikolojimizi de daha sağlam tutmamızı sağlar. Yani valla ben o suyu Kovaya her boşalttığımda, sonra da o suyla balkonu yıkadığımda sanki çok büyük bir iş başarmışım gibi böyle bir rahatlıyorum. Şimdi yaklaşan susuzluk sadece bir örnek. Bunun gibi belirsizliği kabullenmemiz gereken yüzlerce farklı alan var hayatımızda ve hepsine karşı bir önlem almamız da mümkün değil. Şu hayatta bizim kontrolümüzde olmayan o kadar çok şey var ki. O yüzden bunu ne kadar kabullenebilirsek o kadar sakin kalabilir ve değişen durumlara adapte olmak konusunda da o kadar esnek davranabiliriz diye düşünüyorum. Yani kimileri buna tevekkül etmek de diyebilir mesela. Yani ülkemizde çok yoğun bir gündem var. Önümüzdeki günler ne getirecek? Ben de gerçekten hiçbir öngörüde bulunamıyorum. Yani temennilerimiz var tabii ki ama ne olur bilemeyiz. Ama her ne olursa olsun buna nasıl tepki verdiğimizi ve bununla nasıl baş edeceğimizi seçmek bizim elimizde. Videoyu kapatmadan önce bu arada önemli bir şeyi de tekrar hatırlatmak isterim. Çok fazla belirsizlik var hayatımızda dedik. Baş etmek zor dedik. Ama biz burada zorlanırken deprem bölgesindeki insanlarımızın neler yaşadığını, neler hissettiğini tahmin bile edemeyiz. Gündem ne kadar yoğun olursa olsun kendi derdimize düşüp onları unutmayalım. Bu zor zamanları birbirimizin elinden tutarak, bizden daha zor durumda olanlara yardım ederek atlatacağız ve her şey çok daha güzel olacak diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.